Kodcast kanalından herkese merhaba dostlar. Ben Atahan Duran. Bu Kodcast'te bölüm üç, algoritmalar ve veri yapıları gerçekten ne işe yarar başlığını açıklayacağım. Herkesin adını duyduğu ama çok az kişinin gerçekten özümsediği konular. Algoritmalar ve veri yapıları. Okul projelerinde anlatılıp geçilir. Mülakatlarda karşımıza çıkar ama neden bu kadar önemlidir? Çoğu kişi çoğu zaman sorgulanmaz. Bu bölümde bu kavramları akademik değil, tamamen hayatın içinden örneklerle anlatacağım. Bugün seni biraz daha yazılımın temel yapı taşlarına götürüyorum. Algoritmalar ve veri yapıları. Adlarını duymuşsundur. Belki YouTube'da anlatan yüz videoya denk geldin. Belki ben frontendçiyim ya, bana ne dedin. Ama şöyle düşün. Yolda yürüyorsun, önünde iki yol var. Kısa olan dolambaçlı, uzun olan dümdüz. Hangisini seçersin? İşte bu algoritmadır. O yolu, o yolu nasıl yürüdüğün, ne taşıdığın, nasıl sıraladığın ise veri yapılarıdır. Kısacası algoritma nedir? Algoritma dediğin şey aslında hayatın her yerinde var. Sabah kahvaltı hazırlarken bile algoritma uygularsın. Önce su koy, yumurtayı koy, yedi dakika bekle, ekmeği kızart, sonra kahvaltıyı hazırla. Bu bir algoritmadır. Adım adım, sıralı, mantıklı bir çözüm. Yazılımda da aslında algoritma bir problemi çözmenin sistematik yoludur. Önemli olan çözümün hızlı, verimli ve anlaşılır olmasıdır. Çünkü kod çalışsın diye yazılmaz, iyi çalışsın diye yazılır. Peki neden bu kadar önemli bu algoritma? Şunu unutma. Yazılımda iki kişi aynı şeyi yapabilir ama biri on satırda, biri yüz satırda yapar. Biri bir saniyede çözer, diğeri on saniyede. İşte burada farkı yaratan algoritmadır. Instagram'da, Twitter'da, timeline'ı gördüğün şeyleri saniyenin onda birinde sıralayan sistemler çalışıyor. Google'a bir şey yazdığında milyonlarca veri içinden en uygununu bulan sistemdir algoritma. Eğer bu konuları öğrenmezsen yavaş yazılımlar yazarsın. on saniyeler, yirmi saniyeler, elli saniyelere çıkar o yazdıkların. Ve kullanıcılar yavaş sistemleri sevmez. Kimse ya bu uygulama çok yavaş ama niyetli yazılmış demez. Sen arka kodu optimize ettin etmedin bu kimseyi ilgilendirmez. Herkes tamamen o hıza bakar. O da senin yaptığın algoritmadadır. Şimdi gelelim konumuz veri yapılarına. Veri yapısı bilgiyi nasıl sakladığın ve organize ettiğin. Çok basit. Liste, array, elindeki verileri sırayla tutmak. Stack dediğimiz yığın. Son giren ilk çıkar. Tabaklar gibi düşün.
Queue, kuyruk. İlk giren ilk çıkar. Bunu da market sırası gibi. Hashmap, anahtar değer ilişkisi. Telefon rehberi gibidir. Ondan sonra diğer e, tree, dosya sistemin gibi dallanıp budaklanan yapılar. En son geliyorum. Graph, harita gibi. Her şey her şeyle bağlantılı olabilir. Bu yapılar problemi çözme şeklini değiştirir. Bir sonuç, bir sorunu çözmek istiyorsan önce veriyi nasıl tutacağını bilmelisin. Örnek veriyorum, diyelim ki bir e-ticaret sitesindesin. Kullanıcı ayakkabı yazdı. Sen bu veriyi en hızlı şekilde arayıp getirmek istiyorsun. Burada doğru algoritma ve doğru veri yapısı seni başarıya götürür. Oyun geliştiriyorsan sürekli veri değişiyor. Anlık skoru güncellemek, oyuncunun pozisyonunu takip etmek, çarpışma algılamak, gerçek zamanlı çalışan kodun hızlı ve akıllı olması lazım. İşte bu yüzden algoritma ve veri yapısı çok önemli. Şunu da anlatayım. Ben görsel tarafı seviyorum diyenlere şu şekilde yaklaşayım. Ben U I, U X tasarım yapıyorum diyorsan şunu bil. Bir kullanıcı arayüzü ne kadar güzel olursa olsun yavaşça, yavaşsa kullanıcıyı kaçırır. Ayrıca D O M manipülasyonu bile bir veri yapısıdır. State yöntemi bir algoritmadır. Performans kritikse temel bilgileri bilmek seni bir üst seviyeye taşırır. Peki algoritmaları ve veri yapıları nereden öğrenmeliyim? LeetCode, HackerRank gibi platformlar pratik için çok iyi. Ama önce temel anlamak gerek. YouTube'da e, bazı video içerik paylaşan e, kanallar var. Yani o kanalları da izleyebilirsiniz. Onlara da bakabilirsiniz. Yabancı kanallar olabilir. E, Türkiye'deki içerik paylaşan, yazılım içeriği paylaşan kanallar olabilir. Onlara da bakabilirsin. Aslında her taraftan da bir bilgi toplayıp, düzgün bilgiyi toplayıp ekleyebilirsin kendine. Bir de e, kitap önerisi vereceğim. Grokking Algorithms. Görselle anlatımıyla çok sade bir başlangıç. Ama ne olursa olsun uygulamadıkça öğrenemezsin. Günde bir algoritma çöz, otuz gün sonra düşünce yapının nasıl değiştiğini göreceksin. Ama mutlak mutlak günde bir algoritma. Hatta şey derler gitar öğrenenlere, işte bir notayı işte on bin defa kırk bin defa çalmalısın ki sen onu artık ezberden çalmaya devam et. İşte algoritma da böyle. Sen günde bir algoritmayı iki, üç, dört, beşe çıkartırsan bir senelik on iki aylık bir süreçte kendini çok çok iyi bir noktaya getirebilirsin veri yapıları ve algoritma konusunda. Evet dostlarım, bu bölümde elimden geldiğince kısa kısa anlatımlarla algoritmalar ve veri yapılarını biraz daha insanca anlamaya çalıştık. Kodun görünmeyen kısmında nasıl bir sihir döndüğünü konuştuk. Eğer bu bölümü dinleyip ben hala hiçbir şey anlamadım diyorsan merak etme, herkes öyle başlıyor. Zamanla her şey oturuyor. Yeter ki sen bu işten vazgeçme. Sıralamanı çok dikkatli yapmaya çalış. Bir sonraki bölümde yazılım yolculuğunda en kritik virajlardan birine giriyoruz. Junior'dan mid-level'a geçmek. Hem teknik hem de zihinsel farklar ne?
Mutlaka onu da dinle. Ben Atahan. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Kodla kalın. Görüşmek üzere.